Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar dostlarım. Bugün sizlerle tekrardan Uğurcuğumla birlikte Nova'ya iniş yapmış bulunmaktayız. Uğurcuğum, bu adamların burada olmasıyla ilgili ne düşünüyorsun? Bu D B S aldım ben kardeşim.
Hmm, aşağıya düştüm. Bir de burada kovalıyorum. Şimdi kovalıyorum, bıraktım peşini.
Bayağı güzel kovalıyorsun o zaman. Silahın var mı?
Maalesef.
Evet kardeşim, oradayım. Şu anda oradayım bak.
Biri e, yan tarafa girdi.
Yan tarafa girdi derken.
Şuraya girdi biri. Şuraya girdi.
Fark ederse kahrolayım reis.
Aldım.
Evet, sonuncuları kaldı bunların.
Biri yan tarafta büyük ihtimal. Şurada.
Gir kardeşim.
E, geliyor adam. Buradan atlarken gördüm.
He. Gördüm. Duvarın dibinde. Canı yok. Canı yok. Canı yok.
Arkandayım. Nerede?
Burada hemen. Tamam kanka.
Aldın mı?
Son, sonuncuları da öldü. Tamam, burası temiz. Şu ileriye doğru oynayalım hadi. Kanka gördüm adamı. Adamlar burada.
Nerede?
Tam olarak işaretlediğim yerde.
Nereden gelecekler?
Ee, gel buradan gel direkt. Çocuklar orada birilerini vurmuşlar.
Aynen aynen. Aynen gördüm. Şuradalar. İki kişi gördüm orada.
Birisi düştü.
Bir mefta.
Çok güzeliz.
Değil mi?
Bitti bitti kanka. Ey maşallah.
Bu nerede? Buraya
Katladığımız yerde.
karşıdan da fişek attılar.
Evet gördüm, çocuk burada.
Yanda mı?
Evet. Hemen burada.
İkinci fişeği de attılar aynı yerde.
Kanka bu çocuğun arkadaşları da var burada. Çocuk tek değil.
Geldim.
İleriden geliyor birisi.
Aldın mı?
Bu bottu da. Her neyse gel ya gel. Gel vakit kaybetmeyelim, direkt fişeklere gidelim biz.
Orada bir motor var.
Aynen aynen, binelim motora gidelim kardeşim.
Bunları açıktalar.
Direkt kafa atıyorum kanka.
Olur.
Adamlar balkonundalar.
Yapma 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 Uğur.
Yok yok, tam üstünde.
Bombaya düştü biri. Nasıl düşmedin sen o bombaya ya? Gir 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 oyna.
Atıyorum.
Oyna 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 oyna. Oyna kanka oyna kanka oyna kanka oyna kanka. Çatıda.
Yedi bayağı. Nerede?
Lan! O ne oğlum? Lan ölümsüzlük var adamda.
Nerede bu adam ya?
Kanka adam evin arkasına atladı da. Adamda ölümsüzlük var Uğur.
Ha,
Oğlum adama iki şarjör mermi sıktım lan. Şu sana sıkana var ya, iki şarjör mermi sıktım.
ha. Drop'un yanına adam geldi.
Lan onu diyorum işte, iki şarjör mermi sıktım ona. Ölmedi o çocuk.
Kaya arkası.
Dur kardeşim dur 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 dur.
Kayanın arkasında.
Dur çözüyorum o sıkıntıyı hemen. Oyna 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 oyna. Dur bekle bekle gir gitme. Bomba atıyorum.
Yedi.
Uğur bekle diyorum be kardeşim.
Oturdum.
Bekle diyorum be kardeşim Uğur.
Nasıl ölmüyor ya?
Kanka bu çocuğa ben iki şarjör A K mermisiz boşalttım. Lan ölmüyor lan. Oğlum bu ne? Oğlum ölmüyor lan.
Oğlum ne pik var adamda ya.
Oğlum pinkten değil bu adam, hileydi. Bildiğin hile bu adam.
E ben de vurdum bayağı bir.
Kanka ben bu çocuğa bir, bir buçuk iki şarjör de şey boşalttım. A K mermisi boşalttım.
Mermi.
Aynen lan, A K ile boşalttım.
Üstüne. <laughs> Sen doğruca çok fişeğe bas. İki tane daha attılar. Gözüküyor öbür tarafa. Sağ yap, sağ yap, sağ.
Evet beyler, sakin beyler, geliyorum. Az daha dayanın. Az daha dayanın beyler. Çok yakındalar ya. Hemen şu tepenin altında bir yerdeler. Kardeşim selamun aleyküm. Beyler siz şunu tutar mısınız? Şöyle bir tutar mısınız şunu? Lütfen rica ediyorum, tutun onu. Tutmaz mısınız? Şunu.
Yetişmez değil mi o bomba? Oy, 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 ne güzel bombaydı o öyle. Şimdi bunlara sıkan arkadaşlar nerede? Nice bomba denemesi bu arada. Takdir ettim arkadaşları. Ne diyorsun sen ya? Sen cidden beni gördün mü? Vallahi helal olsun, beni bu sisten görmeyi becerdiysen. Yok ama görmedin de gelip oraya yerleşmek gibi bir fikrin varsa sis kalkıyor kardeşim. Ve ben seni görüyorum, yatıyorsun orada. Evet. Arkadaşını düşürdün reis. Reis arkadaşını düşürdün ama. Yine de sen bilirsin yani. Sadece söylemek için şey ettim. Yanlış anlamayın beni. Aynen reis. O bombayı oradan atıyorsun. Öldürüyorsun beni. Ama arkadaşın öldü bak. Nice try reisim. Allah, bir de tank tank gelmediği kalmıştı. Çok güzel. Tankla tüfekle gelin ulan üzerime. Lan şu çocuğun lootunda bomba var mıdır be? Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Ulan çocuğu dövmekten ben yoruldum. Çocuk dayak yemekten usanmadı ya. Hadi bakalım. Şöyle birazcık sırlar dünyasına çevirelim ortalığı. Heh, bombası varmış. Kardeşim şunu bir tutar mısın? Teşekkür ederim. Geçmiş olsun, patlaman lazım. Ama senin patlaman lazımdı dostum. Şuna patlar mısın o zaman? Ha, teknik olarak patlaman lazım senin. Lan ne uğraştırdın beni be. Vallahi helal olsun çocuğa var ya, çocuk öyle bir tutundu ki hayata. Yordu beni, cidden yordu çocuk. Evet, gördüm birisini.
Birisini gördüm de kendi yerimi de açık ettim galiba. Lan susturucuyla ne güzel sıkıyorsun sen öyle. He reis. Emre reis. Kankacığım böyle bir ping yok ya. Hakkı bu değildi bu oyunun ya. Vallahi billahi hakkı bu değildi. Ölümsüzlük hilesi olan adamı öldür. O kadar tankla tüfekle üzerine gelsin. Adamları harca. Ama gel burada ping bokuna öl. Yani hak ettiğimin bu olmadığını düşünüyorum. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Ben kaçar, görüşürüz.